Neden İlteriş koyduk? Oğuz boylarından Kutluk Kağan, diğer adı İlteriş, iliştirmekten gelir.
Hı hı.
Dağınık Türk topluluklarını bir araya getirmişti. Benim de öyle bir hayalim var. Tüm dünya Türklerini, yani Turan'ı tekrar Türklere yaşatmak. Şimdi bakıyorsunuz, düne kadar hiçbir Türk'ün fikri alınmıyordu siyaseten. Ümit Özdağ,
Evet.
Sinan Oğan'a, Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı Devlet Bahçeli'ye, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e, hepsine birer birer teşekkür ediyoruz. Aslında Türkiye'de anahtarın o bu değil, Türkler olduğunu bize gösterdiler ve kilidi de onlar açtılar. Recep Tayyip Erdoğan'ı da Sinan Oğan'ın oylarıyla geldi. Eğer Sinan Oğan'ın o %4-5 oyu taşınmasaydı Cumhurbaşkanımıza,
Hı hı.
AK Parti'ye, şu anda Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkan'dı. Demek ki artık Türkler dikkate alınmak zorundalar. İnşallah ilk sempozyumumuz Türkçe'ye, Türklükle ilgili girmiş kelimelerde bir bütünlük yok. Yani aynı olaya farklı isimler veriliyor.
Hı hı.
Bunu Moğolistan'dan, Türkmenistan'dan, Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, bilim adam, Azerbaycan'dan bilim adamlarını getirip, hatta Güney Azerbaycan'dan getirip burada güzel bir sempozyum yapacağız. Bu konudaki işte kökü nedir, ne değiştirmiştir, ne olmalı, böyle bir karar çıkartmaya çalışıyorum. Aynı zamanda 29 Ekim'de de Türklüğe hizmet etmiş olan
Hı hı.
Türklere güzel bir ödül vereceğiz. Kalabalık 29 Ekim'de yapacağız Cumhuriyetimizin kuruluşunda. Şimdi en büyük günümüz amaçlarından en büyüğü Anadolu'da Araplaşmanın önüne geçebilmek için elimizden geleni yapacağız. Bir Özbek Türk'ünün Türk vatandaşı olması o kadar kolay değil ama bir Suriyeli Arap'ın çok kolay Türk vatandaşı olması.
Bunu kesinlikle değişmesi gerekiyor ve biz sonuna kadar şu anki hükümete de muhalefete de anlatacağız, anlattık, anlatmaya devam edeceğiz. Türkiye sessiz bir işgal altında. Bunun bitirilmesi gerekiyor. Ev yaparak mı yollayacaksınız?
Hı hı.
Gerekirse zorla mı yollayacaksınız? Gitmeleri gerekiyor. İlteriş Vakfı da bu konuda sorumluluk alıp araştırmalar yapıp devam edecek. Bir video gördüm. Burada da yayınlama imkanınız yok. Bir Suriyelinin bir Türk'ü bıçaklaması. Yüzüne bıçağı saplıyor. Yani bu çok canice bir şey.
Çok. Hı hı.
Travmalarla büyümüş bir çocuk, iç savaş travmalarıyla büyümüş bir çocuk, bir çocuk değil, milyonlarca çocuğun burada büyüdükten sonra yapabileceklerini, bunu gördükten sonra benim hayal gücüm bile yeterli değil.
Evet.
Bunu gördükten sonra, yani bunu herkesin görmesi gerekiyor. Herkesin bu konuda yardım etmesi gerekiyor. Anadolu'da yok çobanlar, bunlar giderse hayvancılık bitermiş. Onlar yokken hayvancılık yok muydu?
Mu yok mu?
Çok daha fazlası vardı.
Daha fazlaydı. Tarım ve hayvancılık ülkesiyiz biz.
Tarım bitermiş. Madem öyle makinelaş.
Hı hı.
Makinalaşma için gerekli adımları at. Madem yani illa böyle bir işçiye ihtiyacımız varsa, bakıyorsun dünyanın en büyük tarım ihracatçısı Hollanda, hiç öyle yabancı tarım işçisi ithal etmiyor veya kapı sınırlarını açıp hurra buyurun gelin demiyor.
Hı hı.
Kesinlikle durdurulmalı. Çok mu ihtiyacınız var? Bizim kültürümüze yakın olan bir sürü zor durumda Türk memleket var.
İnsan var tabii.
Git oradan seçerek al gel. O açığı, iş gücü açığını da öyle kapat.
Hı hı.
Bununla ilgili de sempozyumda yapmak istiyoruz. Arka arkaya gelecek bunlar. Türkiye'nin şu an kanayan en büyük yarası olduğunu düşünüyoruz. Bununla ilgili de mücadeleye devam edeceğiz. Yalnızca biz 250 bin dolar, şimdi 400 bin dolar oldu diye biliyorum. Bu kadarlık bir ev alan vatandaşlığı cebine koyuyor. Askerlik yapma zorunluluğu yok, hiçbir zorunluluğu yok. Yani
Her şeyden bedavaya yararlanılıyor gençler.
akıl almaz bir şey.
Hı hı.
Yani içime kanla kazanılmış bu toprakların 3 kuruşa vatandaşlığının verilmesine inanamıyorum. Atalarıma öbür dünyaya gittiğimde beni karşılayacak olan şehit dedelerime ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bunun önüne geçilmesi gerekiyor ve hep beraber çalışacağız. Dünyada köle çalıştıran ülkeler sıralamasında 10. sıraya yükselmişiz. Büyük başarı bu. <laughs> 10. ilk 10'dayız. Suriyelileri ve Afganları köle gibi çalıştıran, izin hakkı yok, hasta olma hakkı yok. Böyle bakıyorlar. Kolayca atabiliyorsun, SGK'sı yok, şunu yok, bunu yok.
Hı hı.
Bir de bunlardan beslenen bir güruh var. Dolayısıyla bunun da bitmesi gerekiyor. Yani biz onun insan olduğunu bilmeliyiz.
Evet.
Biz onları ucuz işçi olarak çalıştıracağız.
Hı hı.
100 tanesini bir evde yaşayacak. Yani hayvan değil bunlar.
Tabii.
Gidip memleketlerinde huzur içinde yaşamaları gerekiyor. Yani burada hepsine ev de veremezsiniz. Cumhurbaşkanımız hepsine birer tane ev yapıyor. Buna da çok karşıyım. Senin çocukların ev bulamadığı için evlenemiyorlar. Benim bildiğim 3-4 aile var.
Hı hı.
Evlenemiyorlar. Artık aile yapımız bozulmaya başladı. Evli yeni iki çift aynı evde yaşamaya başlıyorlar. Çünkü kiraları ödeyemediği için, yani bu Türk geleneği böyle bir komün yaşama uygun bir gelenek değil.
Hı hı. Değil.
Geleneklerimiz bu sebepten dolayı bozuluyor. Ev yapacaksan bunlara yapacaksın kardeşim. Bu politikadan Türkiye'nin vazgeçmesi lazım.
Yani
Araplaştırma isteğini bitirmemiz gerekiyor.
işte Arap, Türk dedi mi Araplar deniyor yani bize.
Yani şu anda Hatay'da bir belediye seçimi yapılsa bir Suriyelinin belediye başkanı olmaması imkansız gibi duruyor. Yani zorla bir bir ülkemizi teslim edeceğiz gibi görünüyor.
Ne kadar?
Araştırmalar %75'i istemiyor. Kardeşim %75 ya.
Evet, istemiyor.
75'i istemiyorsa yollayın bunları. Yalnızca Suriyeli değil, Afrika'da da iç savaş var.
Tabii.
Abi hepsini getirelim buraya.
Evet.
Ama çok humanistiz ya.
Ki ben onlara çok daha, Allah var, onlara çok üzülüyorum.
Toplayın şeyde de Müslümanlarda da Afganistan'la İran çatıştı şimdi.
Hı hı hı.
Güney Azerbaycan dediğimiz yerde o Türkleri de alıp gelelim. Müslüman Türkler diye. Ama nasıl bakacağız bunlara?
Hadi Suriyeliler geldi, bir dedik ki aileleriyle. Afganlar çıktı üstüne.
Bekar bekar.
Pakistanlar çıktı, bekar koca koca adamlar. Adam gelip tehdit ediyor ya, benim ülkemde beni.
Biliyor musunuz? Ne arıyorlar bilgisayarlarında Türkiye'ye gelmeden?
Bilmez miyim? Siz söyleyin lütfen.
Turkish boy.
Evet.
Yani böyle onların normal karakterleri bizim içimize alamayacak kötü bir kültür.
Yani bu LGBT gibi bir olay değil.
Hı hı. Tabii bambaşka bir şey.
Bu şöyle, yani küçük çocukların ırzına geçmek.
Evet.
Ve bunların hepsi küçükken ırzına geçilmiş insanlar bunu normal görüyorlar.
Hı hı.
Sıra şimdi kendilerinde zannediyorlar. Yani o bir tane video vardı. Bir Afgan ağzını burnunu yalıya yalıya arkada bizim teenager dediğimiz ergen oğlan çocuklarımızı çekiyordu.
Hı hı hı.
Anneler, ben biliyorum sizin için en önemli şey erkek çocukları. Lütfen göz göre göre onları bunlara yem etmeyin. Hep birlikte savaşalım, uğraşalım. Ne Afganı, ne Pakisi, ne Suriyelisi hiçbiri memleketimizde kalmasın. Onlar memleketlerine gitsin. Kendi topraklarında huzur içinde yaşasın. Bizim gidecek hiçbir yerimiz yok. Bizi ne Rusya alır, ne Almanya alır, ne Avrupa alır. 13 milyon hayal edebiliyor musun? Bakın bırakın Avrupa'da bir şehre, komple Avrupa 13 milyon Türk'ü asla almaz. Ben Ümit Hoca'nın, hoca zaten,
Zarifti. Hı hı, tabii.
fikirlerine yorum yapacak kadar bile bilgim yok. Bu arada bütün kitaplarını okudum. Hepsine altına imza atarım. Ancak Zafer Partisi'nin siyasetteki yapılanma, bu hep bu kirlilik bütün partilerde var.
Hı hı. Hı hı.
Zafer Partisi'nde de vardı. Ben bırakma sebebim Ümit Hoca veya işte İsmail Türk değil. Benim bırakma sebebim, ben siyasete göre değilim. Yani bu ayak oyunları içinde mücadele edemem. Ümit Hoca da sağ olsun arkamda çok durdu. Gitmemem için de çok uğraştı. Ama dediğim gibi siyaset bana göre bir şey değil. Kitaplarını okuduğum adamın düşüncelerinin Türkiye'ye yerleşmesi için ne gerekirse yapmaya hazırdım.
Hı hı.
Hala çok severim Ümit Hocam'ı. Ama siyasette yer almayı düşünmüyorum. Nasıl ki asker ordunun içine siyaset girdiğinde veya polisin oradan hayır çıkmaz.
Hı hı.
Vakıflarda da hayır işlerinde de siyaset olmaması lazım. Yani siyaset yapabilmek için kurulmuş STK'lardan halkına, temsil ettiği kimselere bir fayda olacağını düşünmüyorum.
Ve devlet işlerinde birbirine karışmaması gerekiyor. Dünyanın her yerinde bu sıkıntı yaratmış çünkü tarihimize baktığımızda siz daha iyi bilirsiniz ama.
Ne zaman ki Din devlet işlerine karışmış, Selçuklu yıkılmış.
Evet.
Ne zaman ki din devlet işlerine karışmış Kanuni'den sonra Osmanlı yıkılmış.
Hı hı.
Ne zaman ki bizde bu laiklik ayrımı bitecek, Diyanet İşleri Başkanı yönetime, yani fetva vermeye başlayacak, Türkiye Cumhuriyeti'nin bittiği gündür.
Sinan Oğan Ankara'da bağımsız adayken, Cumhurbaşkanı adayken benim programıma konuk olmuştu. Milliyetçilikle ilgili çok ciddi vaatler, çok güzel şeyler anlattı. Konuştuk bayağı uzun süre.
Sinan Oğan da çok donanımlı.
Çok donanımlı. Ben orada da evet görünce çok memnun oldum kendisini tanıdığıma da. Daha sonra Ata İttifakı işte bir araya geldiler Sayın hocamızla, Ümit Özdağ'la.
Sosyal medyada çok saldırıya uğramasına rağmen Sinan Oğan'ın inandığı yoldan çıktığını düşünmüyorum. Yaptığı işin de, Cumhur İttifakı'nı destekleme işinin de milliyetçi fikirlerin orada da olması gerektiğine inandığım için bana hiç de kötü durmadı, hatta destekledim de.
Ha, size nasıl gelecek? Peki orada çok karşı çıktığı durumlar da var, partiler de var. Mesela bir Hüdapar'dan bahsedelim. Yani o var. Onun dışında Sinan Oğan bu kadar bu şeylerle, mültecilerle ilgili konuşuyordu ya başkanım.
Şimdi bakın, Hüdapar diyorsunuz.
Şimdi
Bana Cumhur İttifakı'nı savunduruyorsun şimdi.
yok, savunmak değil, ben merakımdan soruyorum.
Cumhur İttifakı'nın o blok yapısı içinde 4 tane milletvekilinin ne kadar sesi çıkabilir? Gel bu tarafa.
Hı hı.
İşte 40 vekil HDP'de var. Yeşil Sol Parti'nin vekil sayısı 80 olması lazım.
Evet, bugün bakmıştım bir ara ama. Hı hı.
1, 2, Gelecek Partisi. 3, Deva Partisi. Bunlar da 39-40 milletvekili. Bakın aradaki farkı görüyor musunuz? 4 milletvekili stratejik olarak doğru muydu? Bakıyorum doğru. Yani ben de olsam Hüdapar'ı Güneydoğu'da, Batman'da 2-3 ilde alacağı oylardan dolayı kendi ittifakıma alırdım.
Hı hı.
Çünkü yani 3-4 ilde 150 bin oy ama blok oy aynı bölgedeki oylar ve etkili oylar. Dolayısıyla o bölgeden diğer rakiplerime vekil vermezdim.
Hı hı.
Yani düşmanı bölmüş oluyorsunuz.
Hı. Peki bu kadar savunduğu fikirleri şu anda bulunduğu ortamda gerçekleştirebilecek mi acaba?
Bu tarafta kalsaydı Gerçekleştirebilecek miydi hepsini?
Yani Sayın Ümit Özdağ Millet İttifakı'nı desteklediği için ve ikisi birlikte olduğu için, bir taraftan da dediğiniz gibi güzel de bir oy aldığı için.
Şimdi her ne kadar Kılıçdaroğlu, Kemal Bey bir sürü şeyin altına imza atmış olsa da sonuçta cümle aralarında benim ortaklarım var.
Hı
Altılı bir ittifakız, bir masayız. Yarın yönetirken, yani kazandı diyelim, altı kafadan altı ayrı ses çıkacak. Yani bir tane aday seçiminde bile yaşananları gördünüz. Bundan sonrakilerde yani bu kritik ortamda böyle bir kaosta Türkiye'yi yönetmenin hiç kolay olmayacağını düşünüyorum.
hı. Bir dağılma olur mu sizce peki?
Yani tabii ki dağılacaklar. Zaten şimdiden daha ertesi gün seçimlerin ertesi günü Ali Babacan ne dedi?
Evet.
Ben Cumhur İttifakı ile <laughs> birlikte anayasa hazırlarım dedi.
Ortak. Hı hı.
Yani bu siyasal İslamcılara ben zaten güvenmiyorum.
Hı hı.
Eğer Millet İttifakı'nın içinde İyi Parti, Zafer Partisi ve CHP olmuş olaydı, Türkiye çok farklı mecralara gidiyor olabilirdi. Bu şansı Kılıçdaroğlu kaybetti. Gelecek ve bakın %1 bile toplayamayacak partilere 40 vekil veriyorsun.
Evet. Vekillik verildi. Evet.
Ve
O da çok konuşuluyor zaten. Hı hı.
FETÖ intisaklı içinde insanlar var. Daha bak onlardan da bahsetmemiştim.
Hı hı.
Bir tarafta PKK'ya PKK diyemeyen bir partinin oylarını aldığını biliyoruz.
Hı hı.
Diğer taraftan direkt FETÖ iltisaklı kişileri meclise taşıdığını biliyoruz. Dolayısıyla doğru değildi. Vatandaş da açlık mı, terör mü, yani ekonomi mi, bir terör, iç kargaşa mı, açlıktan yana tercihini yaptı.
Hı
Ne yazık ki 20 yıldır satıp satıp yol yaptık, köprü yaptık, yedik.
hı.
Yapılması gerekiyor muydu? Tabii ki gerekiyordu. Yolunda, köprünün de yapılması gerekiyordu. Ama üretimden vazgeçmemek gerekiyordu. İhracattan vazgeçmemek gerekiyordu. Dış ticaret açığımız artık ekonomimizin kaldıramaz pozisyonuna geldi.
Tarımda izlenen, 20 yıldır izlenen yanlış politikalar artık tarım bitmek üzere.
Hı hı.
Nitekim hayvancılık aynı şekilde. Hükümet seçimden çok kısa süre önce bir karar almıştı. 2 sene ekilmeyen tarlaları ilçe tarımlar kiraya verebilecekti.
Hı hı.
Mükemmel bir karar ama tek başına yetersiz. Böyle devrimsel bir karar alınıp benim anlattığım gibi uygulanmalı. Bir de tarımda yapılan en büyük hata ekim zamanı verilen işte teşvikler. Eğer sürdüysen uydudan bakıyor, tarlan bu kadar görünüyor üstünde. İşte dönüm başı bu kadar para, al sana para. Bunu kullanarak yalnızca tırmık atıp tarlalarına bu teşvikleri kullananlar oldu. Aldıkları fideleri ekmediler ve ellerinde çürüyüp gitti, hesap soran da olmadı. Bunun yerine ürettiği son üretimi, ne kadar ürettin, ne kadar pazara götürdün, fatura kestin, bu miktara bakarak sana bir teşvik verilirse, başında da bir kredi verilirse, eğer bu verilen kredi üretim teşviğiyle eşlendirip işte faizsiz hale getirilirse, tarımda üretim şu ankinin hiç abartılı değil 10 katı artar. Yunan devleti ta 1960'larda denizciliğin global bir iş olduğunu ve yerel vergi mevzuatı ile yol yürüyemeyeceğini fark edip çok özel haklar verdi armatörlere.
Hı hı.
Biz hala bunun savaşını Türkiye'de veriyoruz. 2 sene, 3 sene evvel Deniz Ticaret Odası ve Armatörler Birliği birlikte bir yasa tasarısı hazırladı ve geçiremediler bu yasa tasarısını. Yani biz demiyoruz ki bize özel haklar verin. Norveç ne yapıyorsa tersanelerine ve denizcilerine, Yunanistan ne yapıyorsa siz seçin. Bunlardan birisini armatörlere verin, gelin Türk bayrağı ile veya yabancı başka bayraklarla, kolay bayraklarla. Çünkü her zaman yabancı bankalar Türk bayraklı gemiye kredi vermeyebiliyor.
Hı hı.
İlla diyor ki Marshall Adaları olsun, Panama bayraklı olsun, mecburen gitmek zorundasınız ama sahibi Türk. Navlunu Türk Bankası'na geliyor, tamiri Türk sularında yapılıyor. Bir gemi deyip geçmeyin. Bir gemi yalnız navlun gelmiyor. O navlun Piyasada yakıt alıyor, gemi adamı çalıştırıyor, gemi adamı da demeyin, kaptanı 15 bin dolar maaş alıyor, gemicisi 3 bin dolar maaş alıyor.
Ben yakinen görüp içine girip özellikle Derya Hanım'ın da içinde olduğu bir gemi ortamında bulundum. Hakikaten bambaşka bir şey. Yani dışarıdan öyle hiç hiç kolay bir şey değil.
Evet. Yan sanayisi, sacısı, kaynakçısı, tersanecisi inanılmaz büyük bir sektör ve bakın yine abartılı konuşmuyorum.
Hı.
Şu an 20 milyar dolar bir bütçedir denizcilik. Bunun 100 milyar dolar olması içten bile değildir. Özellikle şu anda Rus sermayesinin de Türkiye'ye gelmesi, denizcilerin de Türkiye'ye getirmek lazım. Onlar şu anda Dubai'de veya Hong Kong'da ya da Singapur'da konuşlanıyor. Çok hızlı bir şekilde Rus denizcisini Türkiye'de konuşlandırmamız gerekiyor.